Kutsal Damacana 5 sinemaya hareket getirmesi beklenen filmlerden. Filmin başrol oyuncuları Şafak Sezer ve Ersin Korkut'la beraberiz. Filmin kadrosu için ciddi transferler yapılmış.
Yeni yeni transferlerimiz var.
Evet.
Her takım bir transfere girer ya, biz de film olarak her sene bir transferlere gireriz. Aslı Bekiroğlu, Şafak abimizin eşini oynuyor.
Libero.
Ondan sonra libero. Sağ açıkta Bülent Hanım var, tamam mı? Sol açıkta Kibariye var.
Bülent Hanım'ın gelmesi, Kibariye Hanım'ın gelmesi, Oğuzhan'ın, Nergiz ablanın, onların böyle şeyi. Aslı yeni katıldı aramıza, Bekiroğlu. Genellikle emeklilerle tercih ettik. İşte sağlık raporu istedik <laughs> kendilerinden.
Sağlık raporu. <laughs> Araba kullandırtmadık ona.
Filmin geniş figürasyon kadrosundan bahsederken Şafak Sezer daha önce sette yaşadığı problemlere gönderme yapıyor.
2500 tane yardımcı oyuncunun birbirleriyle iyi geçinip tartışma çıkmaması da büyük bir olay bu arada. Bir iki tane böyle arıza bir şey, karateci marateci geldi gitti bir ara, böyle bir garip bir iki kişi geldi gitti. Sonra dayak yemeden gittiler, şükürler olsun. Adım çıkmadı yani, klasik. Şafak yine sette.
Set kazasız belasız gibi.
Şafak yine sette birini dövdü yardımcı oyuncu.
Dayak yemeden evet.
Hakikaten bir tanesi buldu bizi de o kolay gitti oradan.
Aslı Bekiroğlu, Kutsal Damacana 5'in yeni oyuncuları arasında.
Fikret'in eşini canlandırıyorum. Bir çocuğumuz var. Bir anda 3 yaşına basıyor. Dolayısıyla çok iyi bir anne olduğumu söyleyebilirim. <laughs> Kendi hiç değişmeden çocuğu 3 yıl büyüten <laughs> mükemmel bir anne.
Kutsal Damacana 5'in oyuncuları Yıldırım Memişoğlu, Nergis Kumbasar ve Onur Büyüktopçu. Bakın film için neler söylüyor.
Ve büyük kahkaha ve sürpriz bekliyor seyirciyi. Bu sürprizlerin ne olduğunu şu anda söylemek istemiyorum. Özellikle benle ilgili acayip sürprizler var.
Benim ilk Kutsal Damacanam, yani yanımda daha tecrübeli arkadaşlar var ama çok keyifliymiş gerçekten.
Benim dördüncü.
Hem ekip olarak çok güzeldi hem de enteresan bir film oldu bence.
Ben hele ki bu kadar önemli isimle aynı filmde oynamam benim için gerçekten çok büyük bir şeref. Sevgili Nergis'le de zaten yıllar sonra bir projede beraber olduk bir sinema filminde. O yüzden ayrıca mutluyum.
Usta oyuncular Erhan Yazıcıoğlu ve Nilgün Belgün filmin sinemaları canlandıracağı görüşünde.
Gerçekten çok emek verildi. Yani üst düzey teknik ekipman kullanıldı. Sanıyorum neticeyi hepimiz göreceğiz. Ama Türk seyircisi bir değişikliğe tanık olacak.
Yani bir de bu film sayesinde bu tekrar sinemalar cıvıl cıvıl dolmalı diye düşünüyorum ve çok istiyorum.
Değil mi? Zombi misiniz? Değiliz, değiliz. Lan yedek lastik.
Zombiler kafayı yedi abi.